Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu biraz üzücü oldu. Kayıplarla ilgili. Ee, deniz horozumu kaybettim. Hava güzel. Sabah biraz soğuktu ama e, arabamı yıkadım. Temizledim güzelce. Kapılarını açtım. Bakın kurusun diye. Şimdi arabanın yerini tamirleyeceğim. Düzelteceğim. Oradan tavuklarıma geçeceğim. Haydi videoya. Kümesime geldim. Bakın arkadaşlar. Deniz horozum bu halde. Hiç hasta falan değildi. Neden öldü bilmiyorum. Videomun başında dediğim gibi arkadaşlar bakın bugün hava çok güzel. Yazdan sanki bir gün var gibi ama sabah sabahleyin indiğimde soğuktu. Arabayı temizledim, kapılarını açtım. Buranın arkasını kapatacağım işte, üzerini kapattık araba garajını. Ee, kafesimde üzücü bir durum oldu. Deniz horozumu kaybettim arkadaşlar. Ölmüş. Bunlar Hitlerim. Burada yine İsvencim var. Burayı açalım bakalım. Sırayla. Deniz horozum öldü. Buraya şey attım arkadaşlar. Ee, Brahma horozumun tekini. İkiydi. Onu da horozum horoz tavuğa biniyor. Bakın. Denizlerimin yanına bunu attım şimdilik. Çünkü e, tavuklarımı öldürüyorlar. Oraya yatmış. Denizlerim görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu ayırdım öbür horozla. Çünkü ikisi olduğu zaman biniyor sırtına. Tavuğum yatıyor. Kutuyu eve aldım. Boş daireye. Brahma tavuğumun birisi orada. Burada bakalım ne var. Ee, Brahma ve cüce koçun tavuğumun birisi bacakları, yani ikisi de bacaklarını tutamıyor arkadaşlar. Onlara bana bir e, ilaç bilirseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakın. Bunlar yumurtlamışlar, yatıyorlar. Orada yatıyordu şimdi. O da yatıyor. Bakın e, yumurtasını şey yapıyor. İyi ki kasaları çakmışız. Bakın orada yumurta, orada da var iki tane altında. Maşallah.
Bu Brahma horozlarım. Ee, birisi tavuğum. Bunu ayırdım. Öbür tarafa Deniz'imin yanına koydum. Çünkü o tavuğu hırpalayacaklar. Birisi yatıyor. Bacakları ayrılmış vaziyette tutamıyor. Bunlar e, sultanlarım arkadaşlar. Bakın. Silver biyontetlerim. Cüce koşunlarım. İsveçlerim. İsveç'im yumurtaya geldi. Yatıyor. Bakalım burada ne var? Ördeklerim. Katlarım orada. Bakın bunun kafası iyi oldu artık. Burada Hintlerim var. Kaçmasınlar diye biraz şöyle e, alacık bakın. Burada orada Hint horozum var. Şimdi denizlerim bunlar. Artık bu deniz horozlarına şey vereceğiz arkadaşlar. Öbürü gitti. Bakalım burada yumurta var mı? Yok. Katlarım. Kafesimi bu şekilde mükemmel bir şekilde yaptım arkadaşlar. Poşetle falan yaptım. Çünkü yumurta var. Yavru yapacaklar. İçerisi de sıcak, güzel. Bunlara bakın biraz zorlaştı. Ee, piyasalar şöyle açılsın güzelce şey yapacağım. Azaltacağım arkadaşlar tavuklarımı. Tavuklarımı, horozlarımı bu şekilde. Kattar Efendi. Kattar Efendi'nin eşi. Deniz horozum gitti arkadaşlar. Hiç hasta olmadığı halde. Kattar. Bu da bizim meşhur kattarımız. Bakın. Duruşa bakın.
Araba garajımın arkasını burasını da kapatacağım arkadaşlar güzelce. Çünkü artık kış. Etrafı üstü kapalı. Arkasında bu önde görmüş olduğunuz çadırı bu tarafa böyle güzelce yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakalım. Durun bakalım sizi. Bayağıdır görmedik sizi. Bakalım ne yapıyorsunuz? Hı? Evet. Araba garajım bitti arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Arkasını da kapattım. Bakın. Buraya da böyle bir beş on on gibi bir şey koydum. Yani kışın freni çekince fren donmasın. Freni çekmeyeceğim. Tekerlerin önüne gelecek şekilde ayarlayacağım onu da. Şimdi gidelim şöyle bir kafeslerimizde neler var. Kümeslerimizde neler var. Arkasında ha, sayı arkasında böyle yaptım arkadaşlar. Bakın. Araba garajım bitti. Şu anda katlarım içeriden yönde horozumu çıkartmaya çalışıyor. Yılbaşı hindisi. Da yılbaşında kesmeyeceğim arkadaşlar. Bu artık alıştı. Biraz yabani duruyor ama. Bak baklarım. Demin az önce söyledim. Bunlar e, tavuğa fazla mı üzerine çıktı binmek için tavuğun bacakları tutmuyor. Onu ne yapabilirim? Ayırdım şimdi, evde boş dairede duruyor ama bacaklarından basamıyor. Gattar efelik yapıyor gattar.
Önceki videolarımda öten artık denizli horozum yok arkadaşlar. Ölmüş gece sabaha kadar. Neden öldü bilmiyorum. Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.